Ben de geleceğim. Bugün 2022 Pazartesi, okulun ilk günü 7 Şubat.
Ne yapıyorsunuz?
Karda oynuyoruz.
Hadi oynayın bakalım. Koşun. Elif koş.
Öğretmenim benimki kayar. Spor ayakkabı olduğu için.
Olsun. Amaç kaymak değil mi zaten?
<laughs>
Dur bir dakika, bak çıkıyor bak şimdi.
Hadi bakalım, hadi kayın hadi. Oynayın.
Öğretmenim artık kar tutabiliyorum. Yukarıdan mendil aldım.
Hı hı. Efendim Melia.
Öğretmenim sizi çok seviyorum.
Niye?
Öğretmenimsiniz çünkü.
Kalp mi yaptın bana?
Evet.
Teşekkür ederim kızım.
Bir şey değil.
Hadi kayın bakalım, hadi kayın oynayın.
<laughs> Bana da ne oldu? İki tane karı birleştirdim, kalp oldu. Bana da. Teşekkürler. Kalbim.
Elin donmasın ha.
Evet, kalpten elin donmasın. Öğretmenim bakın kalbimi çıkardım.
<laughs>
Gel hadi.
Lan ne kadar yumuşak gelmiş. Oha çok ki valla.
Zeynep! Zeynep!
Zeynep, ne yapıyorsun kızım?
Sene. Ne?
Ne yaptın?
Kardan adam ya.
Futbol topu mu yaptın?
Biz onunla oynadık. Kardan adama benzetmeye çalışacağım biraz daha.
Gel gel oradalar.
Ya büyük ama gerek yok. Bizim bir tane babaannemin sitesinde çok küçük yapmışlardı.
Buraya dökeyim.
Biz de küçük yaptık. Öğretmenim. Alkış. Hadi gidiyorum. Ne yapıyorsun?
Minyatür ağaç yapıyorum.
Ne?
Özür dilerim ama kardan sahil yapmaya çalışıyor.
Minyatür ağaç yapmaya gidiyorum.
Keşke pembe kar atmasaydı. Ben alırım gelirim.
Neyi?
Hayır, dökecek dökecek.
Ne bileyim.
Bir şey diyeceğim. Ya siz yapmayın, Zeynep'e verin.
Ah! Öğretmenim.
Alın. Alo.
Ya. Merhaba.
Öğretmenim gözüme kar kaçtı.
Çıktı artık. Ya siz
Karına göz mü kaçtı?
Gözüme kar kaçtı.
Evet, çok güzel oldu.
Ne oldu kızım?
Çok güzel oldu.
Hemen buz gibi.
Neresi buz gibi?
Azra'nın kafasını döküyorum lan şu anda. Öğretmenim kar yaptım.
Bir kar yağdırın bakalım şu Azra'nın kafasına.
Tamam. Seve seve. Aa, elimde onu öğretmenim, eldiven de yok.
Abartmayın lütfen.
Banyo yaptınız.
Azra, ne hissediyorsun kızım? Ne hissediyorsun yavrucuğum?
Abi sanki banyo yap. Öyle kalmak için çok güzel oldu.
Tamam.
Ömer sanki banyo yapmış gibiyim.
Senin saçında şey var.
Kar banyosu.
Öğretmenim kraliçe gibi oldu.
Ne Ayşe de istiyormuş bak, bana da yapın dedi. Bana da yapın dedi.
Tamam.
Ben de istiyorum.
Benim de oldu.
Ben de istiyorum. Ben de yapalım.
Bengü de istiyormuş. Bengü de yapın.
Ya öğretmenim içime girdi.
Çıkar kızım. Erince çıkar.
Öğretmenim bana ne olur yapmayın.
Öğretmenim ellerim donuyor. Hemen Eylül'e de yapalım.
Öğretmenim lütfen bana yapmayın çünkü Ahmet bu kadar belime kar attı.
Zeynep bana da yapın diyor. Zeynep'e de yapın. Kar yağdırın Zeynep'in kafasına.
Öğretmenim üşüyorum.
Medine sen hastaydın kızım, ne oldu? İyileştin mi?
Yo, ellerim üşüyor.
Yo hastaydın tamam.
Öğretmenim karı görünce sevindi öğretmenim.
Hasta olduğunu unuttun mu?
15 tatilde dışarı bile çıkmadım ya.
Öğretmenim. Öğretmenim bugün
Oho ben sahil yapacağız.
öğretmenim bugün eşofmanın
Şuraya gidebilir miyiz?
Şezlong yapın tamam.
Tamam söz. Öğretmenim şey nasıl yapacaklar? Öğretmenim kartopu kafası yaptılar.
Merhaba.
He?
Kartopu
Zeynep. Zeynep ne yapıyor orada ya? Sabahtan beri bir şeyler yapmaya çalışıyor ama sıfır, elde var sıfır.
kar yapıyor. Öğretmen yaptı.
Evde var bir var.
Sabahtan beri onu büyütemedi. Böyle kaldı.
Elim dondu.
Ama öğretmenim hızlı büyümüyor ki bu da.
Sanki
He?
Hızlı büyümüyor ki bu da. Hızlı büyüse.
gözükmüyor.
Kızım çünkü o kar buza dönmüş.
Kar öyle yapmayacağız, sürükleyeceksin.
Kar olma özelliğini kaybetmiş.
Yo hala gelmedi.
Öğretmenim Yusuf Ali'ye yapalım mı kar yağışını?
Hemen Mehmet Ali şuraya gitmiş.
Hadi. Eylül Yusuf Ali'ye yapalım.
Yusuf Ali.
Eylül.